Teröristlere bulundukları bölgeleri dar eden güvenlik güçlerinin terörle mücadelesi kararlılıkla sürüyor. Bu kapsamda kent merkezleri ve kırsal alanlarda örgüt mensuplarının izleri tek tek sürülüyor. Milli İstihbarat Teşkilatı Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan terör örgütü P K K'nın önemli isimlerinden birine sınır ötesinde operasyon düzenledi. Terör örgütü P K K'ya bin dokuz yüz doksan birde katılan terörist Ali Dinçer, örgütün düzenlediği birçok eylemde bizzat yer aldı. Örgütün gerçekleştirdiği kanlı eylemlerde yer alan Dinçer, MİT tarafından uzun süredir takip altındaydı. Terör örgütü P K K tarafından düzenlenen eylemlerin sadece planlayıcısı olmayan Dinçer, birçok eyleme de katıldı. Terör örgütü P K K Y P G'nin sözde Cezire sorumlusu Ali Dinçer, MİT tarafından Suriye Kamışlı'daki nokta operasyonla etkisiz hale getirildi.